Kısmi basınca bağlı denge sabiti. Bir önceki dersimizde biz denge sabitini derişimler yönünden yazmıştık. Burada ise kısmi basınçlar türünden yazıyoruz. Bir denge tepkimesinde arkadaşlar derişimler yönünden yerine her bir maddenin kimyasal türünün kısmi basınçlarını yazarak da yine denge sabitini yazabiliriz. Tepkimede, kimyasal tepkimede denge fazında homojen tepkimelerde derişim yerine kısmi basınçları yazabiliriz. Şimdi bunun yazmak gerekirse arkadaşlar, bunu yazmamız gerekirse biz kısmi basınçlar yönünden denge sabitini yazarken ürünlerin kısmi basınçları nedir? Karbon monoksitin kısmi basıncı artı çarpı hidrojenin kısmi basıncının küpü olarak yazıyoruz. Ürünlerin kısmi basınçlarını ve bu şekilde CH4 girenlerin kısmi basınçları çarpı su da gaz halinde olduğu için suyun da kısmi basıncını bu şekilde yazıyoruz. Devam ediyoruz. Bir sonraki örneklerimizde çözmeye devam ediyoruz. Burada örneklerde yukarıda verilen tepkimelerin kısmi basınçlar cinsinden denge bağıntısını yazarken ürünlerin kısmi basınçları bölü girenlerin kısmi basınçları olarak yazıyoruz. Denge bağıntısını ürünlerde N2H4 gazı var ve girenlerde N2H2 ve hidrojen gazının kısmi basınçları var. Bunları ürünlerin kısmi basınçları bölü girenlerinki olarak yazarız. İkinci tepkimemizde B tepkimesinde ürünlerde sadece gaz fazında karbondioksit olduğu için direkt kısmi basınç eşittir karbondioksit gazının kısmi basıncına eşittir arkadaşlar. Burada katıları saf halde katı ve sıvıları denge tepkimesinde yer vermiyorduk. Ve devam ediyoruz. KP ve KC arasındaki ilişki. Kısmi basınçlar ve derişimler arasındaki ilişkiyi ifade ederken biz ideal gaz denklemimiz vardı bizim. Paran varsa ne rahat. PV NRT şeklinde yazıyorduk. Burada her iki tarafı biz hacme böldüğümüz zaman buradan basınç eşittir N bölü V çarpı R sabiti çarpı T, yani sıcaklık, mutlak sıcaklık Kelvin cinsinden biz bunu ifade ediyorduk. Burada N bölü V yerine biz N bölü V aynı zamanda molar derişim eşittir. Bunun yerine biz molarite yazarsak o zaman basınç Murat diyebileceğimiz basınç eşittir Murat. Yani tepkimedeki maddelerin molar derişimleri çarpı R sabitimiz ve T mutlak sıcaklık Kelvin cinsinden ifadesidir. R'nin değeri, sayısal değeri 22,4 bölü 273 ya da 0,082 olarak ifade edilir. Bu R değeri nereden gelir? Normal şartlar altında 1 mol gaz 1 atm Basınç altında 0 santigrat derece sıcaklıkta 22,4 litre hacim kaplar. Burada PV nRT'de basıncı yalnız bıraktığım zaman R'yi yalnız bıraktığım zaman PV çarpı bölü mol sayısı ve sıcaklık olarak yazdığım zaman burada basıncı 1 atm olarak V'yi de 22,4 litre normal şartlarda 1 mol gazın ne kadar hacim kapladığını göstermek için N 1 mol 1 mol olduğunu ifade ediyor. 0 santigrat derecede Kelvin cinsinden 273 Kelvin yapıyorum. Bu durumda 22,4 bölü 273 sayısı açığa çıkmış oluyor. Ve kısmi basınçlar ile derişimlerin denge sabiti arasındaki ilişkiyi ifade ederken o zaman basınç eşittir maddelerin molar derişimi çarpı R sabiti ve sıcaklık ifadesini yazdığıma göre kısmi basınç eşittir derişimler yönünden denge sabiti çarpı burada derişim yerine denge sabiti, derişimler yönünden denge sabitini de yazabilirim. RT üzeri delta N. Bu delta N tepkimedeki reaksiyondaki ürünlerin mol sayıları toplamı eksi girenlerin mol sayıları toplamı arasındaki farka eşittir. Buradan delta N'i bu şekilde buluyoruz. Devam ediyoruz. Az önce bahsettiğim R sabitinin nereden geldiği ve şimdi sorumuzu çözmek gerekirse. Yukarıda verilen denge tepkimesinin derişimler ve kısmi basınçlar cinsinden denge bağıntısını ve kısmi basınçlar ile KC ilişkisi yani derişimler yönünden ilişkisini yazmak gerekirse. Burada önce derişimler yönünden yazmam gerekirse KC eşittir ürünlerin molar derişimi 2 mol NH3 olduğu için NH3'ün molar derişimi üstüne mol sayısını yazıyorum. Bölü girenlerin molar derişimi hidrojen gazının molar derişiminin küpü çarpı azot gazının molar derişimi olarak yazıyorum. Bu derişimler yönünden denge sabiti olarak ifade ediyorum. Gelelim kısmi basınçlar yönünden ifadesi denge tepkimesi denge sabitini yazmaya ve ürünlerin kısmi basıncı NH3'ün basıncının karesi başında mol sayısı 2 olduğu için bölü hidrojen gazının kısmi basıncının küpü çarpı N2 gazının kısmi basıncı olarak yazıyoruz. KP ile KC arasındaki ilişkiyi yazarken şimdi KP kısmi basınçlar eşittir KC çarpı RT üzeri N delta N. Burada ürünlerin mol sayıları eksi girenlerin mol sayısı olacaktı. Ürünlerin mol sayısı delta N eşittir ürünlerin mol sayısı 2, girenlerin mol sayısı 3, 1 daha 4 olduğu için delta N'imiz eksi 2'dir. Delta N'i eksi 2 olarak yazacağız arkadaşlar. Devam edelim.
Bir sonraki tepkimemizde N2 gazının flor gazı ile tepkimesinden azot triflorür gazı elde edilmiştir. Burada tepkimesini 1000 Kelvin'de Kp değeri 4,1 olduğuna göre aynı sıcaklıkta bize derişimler yönünden denge sabitini soruyor. Tabii ki Kp eşittir Kc çarpı RT üzeri delta N olarak yazıyorum. Devam ediyorum. Kısmi basınçlar yönünden değeri 4.1 eşittir. Bize derişimler yönünden denge sabitini soruyor. Çarpı R'miz yerine 0, burada 82 bölü 1000 olarak yazabiliriz. Çünkü 0,082 eşittir 82 bölü 1000. T yerine sıcaklığı 1000 Kelvin olarak yazarsam bize işlem kolaylığı açısından fayda sağlayacak ve delta N ürünlerin mol sayısı 2, girenlerin mol sayısı 4 olduğu için 2 eksi 4'ten eksi 2 olarak yazılır. Burada binler birbirini götürür. O zaman KC çarpı 82 üzeri 82 üzeri eksi 2 olarak eşittir 4.1 olarak yazılır. Bu durumda derişimler yönünden denge sabiti ifadem KC 4.1 çarpı 82 üzeri 2 olarak yazılır. Derişimler yönünden denge sabitini bu şekilde hesaplamış olduk. Devam edelim. Bunlar pekiştirme soruları. Bunlar sizin ödevleriniz olsun. Denge sabiti hesaplamaları. Derişimler ile ilgili hesaplama yapılırken denge anında derişim değerleri denge bağıntısında yerine yazılarak sabiti bulunur. Aynı şekilde kısmi basınçlar hesaplanırken de denge anındaki her bir maddenin kısmi basınçları yerine yazılarak biz işlemleri yapıyoruz. Devam edelim. Bir tepkimemiz var. 2 X ile X burada ayrışmış bileşenlerine Y ve Z'ye dönüşmüş. Yukarıdaki tepkimeye göre 800 Kelvin'de denge anında 10 litrelik bir kapta 0,4 mol X, 0,2 mol Y ve 0,8 mol Z gazları bulunmaktadır. Buna göre derişime bağlı denge sabitini bize soruyor. Burada reaksiyonu yazdım. Başlangıç anında her bir soruda verilen her bir maddenin mol sayısını yazdım. Daha sonra bunların derişimlerini hesaplayabilmek için molarite eşittir mol sayısı bölü hacimdi. Yani 1 litre çözücüde çözünen maddenin mol sayısıydı, miktarıydı. Biz burada her bir maddenin derişimlerini hesaplamak için, kapta bulunan derişimlerini hesaplamak için mol sayılarını hacime böldük ve X gazının buradan 0,04 molar olduğunu, 0,2 molü de 10 litreye böldüğüm zaman 0,02 molar, 0,8'i de 10'a böldüğüm zaman 0,08 molar olarak hesapladım.
Denge bağıntısını yazarken, denge sabitini yazarken derişimler yönünden ürünlerin molar derişimi bölü girenlerin molar derişimi şeklinde yazıyorum ve işlemin sonucuna da ulaşmış oluyorum. Devam edelim. Bir sonraki soruda hidroklorik asit hidrojen ve klor gazlarına ayrışıyor. Burada bu tepkimeye göre T santigrat derecede 2 litrelik bir kaba 0,2 mol hidrojen klorür gazı konuluyor. Tepkime dengeye ulaştığında 0,04 mol hidrojen gazı olduğu saptanıyor. Buna göre aynı sıcaklıkta Kc değeri nedir diyor. Yani derişimler yönünden denge sabitimiz ne olur diyor. Burada tepkimemizi yazıyoruz. Bu tarz tepkimelerde soruları yazarken ilk önce başlangıç, değişim ve en son dengedeki haline göre biz maddelerin miktarlarını buluyoruz. Daha sonra bunları denge sabitlerinde ister derişimler yönünden olsun, ister kısmi basınçlar yönünden olsun denge sabitinde verilen ifadeleri, sayısal değerleri yerine yazarak sonuca ulaşıyoruz. Burada reaksiyonumuzu yazmışız. 0,2 mol başlangıçta var. Hidroklorik asitinden 0,2 mol var. Ama başlangıçta ortamda hidrojen ve klor gazları yok. Daha sonra bize tepkime dengeye ulaştığında kapta 0,04 mol 0,04 mol hidrojen gazı olduğunu söylüyor. Diğer maddelerin ne kadar harcandığını ya da klor gazından ne kadar oluştuğunu da hidrojen gazını referans alarak hesaplamamız gerekiyor. Burada 1 mole 0,04 mol oluştuysa tepkimeye göre 1 mol hidrojen oluşmuş ve bizim değişim anında da 0,04'ümüz oluşmuş. Yukarıdaki teorik olarak hesaplamamız gereken, burada da deneysel olarak yaptığımız sonuçları yorumlayacağız. Şimdi 1 mole 0,04 mol hidrojen gazı oluştuysa yine 1 mol klor gazına 0,04 mol klor gazı oluşması gerekiyor. Aynı şekilde 2 mol hidroklorik asitten de 1'e 1 oluşuyorsa 2'ye 2 harcanması gerekiyor. Eğer 0,04 oluştuysa buradan da 2 katı 0,08 mol harcanması gerekiyor. Son anda, yani denge anında kapta hangi gazdan ne kadar bulunur? Sorusuna gelelim. Burada başlangıçta elimde 0,2 mol hidroklorik asit vardı. 0,08 molü harcandığına göre elimde 0,12 mol hidroklorik gaz kalmıştır. Hidroklorik asit gazı kalmıştır ve denge anında 0,04 mol hidrojen gazı ve 0,04 mol de klor gazı kalmıştır. Ancak biz denge sabitini derişimler yönünden denge sabitini yazarken biz bunları derişimler cinsinden yazmamız gerekiyor. Dolayısıyla her bir mol sayısını Ben verilen hacme bölersem, yani litreye bölersem, her birini 2 litre hacim dediği için 2 litreye bölüyorum. Ve molar derişimlerini de 0,2'şer mol ve 0,6 mol olarak hesaplıyorum. Daha sonra denge bağıntısında ürünlerin molar derişimi, ürünlerde bulunan maddelerin molar derişimleri bölü girenlerin molar derişimleri şeklinde yazıyorum. Yazdığım zaman bu sayısal değerleri de molar derişimleri de yerine yazdığım zaman elde ettiğim sonuç 1/9 olarak yazıyor. Ve sonucumuzu da bulmuş oluyoruz. Devam edelim. Gaz fazında gerçekleşen kimyasal bir tepkimenin derişim zaman grafiği, yani zamanla tepkimede meydana gelen azalışlar veya artışlarla ilgili derişimler cinsinden denge sabitini hesaplamak için verilen bir grafik. Burada denge sabitini hesaplamak için grafikte aşağı yönlü olanlar reaksiyona girenler tarafında, yani harcananlar kısmında yer alır. Yukarı doğru olan eğri ise bize ürünleri gösterir. Yani X, yani burada X, Y ile reaksiyona girip Z oluşuyor. Başlangıçta hepsinden X'ten 0,6 mol vardı başlangıçta. Y'den ise 0,4 mol vardı. Z'den ise başlangıçta ortamda yoktu grafiğe göre. Ancak son durumda X gazı 0,4 mole kadar azalmış. Yani 0,2 mol X gazı harcanmış. Y'den ise 0,1 mol harcanmış. Ve Z'den ne kadar oluşmuş? 0,2 mol oluşmuş. Oluştuğu için biz bunu artı olarak ifade ediyoruz. Ve denge anında kapta 0,4 mol X gazı, 0,3 mol Y gazı ve 0,2 mol Z gazı vardır. Derişimler yönünden denge sabitini yazarken burada KC eşittir ürünlerin molar derişimini yazmak için. Ürünlerin molar derişimi burada derişim grafiğinde mol bölü litre olduğu için direkt bize derişimlerini vermiş. O zaman 0,2 bölü 0,4 0,3 olarak molar derişimleri yazdık. Devam ediyoruz. Bu şekilde denge bağıntısını yazmış olduk. Bu çözümlü örnekler ve pekiştirmeler sizlerin ödevi olsun. Her zamanki gibi. Ve denge kesri. Burada bir tepkimenin bir anındaki, yani reaksiyon ilerlerken herhangi bir anındaki denge kurulan dengesinden bahsediyoruz. Denge sabiti bu şekilde. Buna biz bir nevi denge kesri QC'ye biz aynı zamanda yalancı denge kesri de ifadesini kullanabiliriz. Çünkü kimyasal bir tepkimede denge kurulurken o anda herhangi bir anda Yaptığımız zaman, bir denge sabiti hesapladığımız zaman bu bize gerçek denge sabiti, tepkimenin gerçek denge sabitini ifade etmiyor. Ancak bizim tepkimenin gerçek denge sabiti o anda yaptığımız derişimler yönünden denge sabiti ifadesiyle eğer eşit ise, yani yalancı denge sabiti bizim gerçek denge tepkimemizin denge sabiti eşit ise sistem dengededir. Yani bizim sistemimiz o anda dengededir. Ve eğer bizim yalancı sabitimiz denge sabiti olarak ifade ettiğimiz QC değerimiz eğer bizim denge sabitimizde dengede olan bir tepkimenin denge sabitinden küçük ise sistem dengede değildir ve tepkime ürünler yönüne doğru ilerler. Yani bir düzensizlik söz konusudur. Aynı şekilde QC dediğimiz denge kesri eğer normal bir tepkimemizin denge sabitinden daha büyük ise yine tepkimemiz dengede değildir ve kararsız yapıdadır ve dengeye ulaşmak için tepkimenin girenler yönüne kayması gerekiyor. Devam edelim. Öğretici bir örneğimizi çözelim. Sonra diğer soruları da size bırakıyorum. Burada tepkimemizde CS2 ve oksijen gazları karbondioksit ve SO2 gazlarına dönüşüyor. Tepkimesinin T santigrat derecedeki denge sabiti KC 160'tır. 2 litrelik kaba 0,4 molar CS2 ve 0,2 molar oksijen, 0,8 mol karbondioksit ve 0,2 mol SO2 gazları konmaktadır. Buna göre sistem dengede midir? Dengede değilse denge yönünü belirtmek gerekiyor. Sistem dengeye gelirken sabit hacimli kapta toplam basınç nasıl değişir? Sistemin dengede olup olmadığını reaksiyonu yerine yazıp verilenleri yerine yazıp bulmamız gerekiyor. Önce bir andaki denge sabiti. Şimdi benim KC'mi vermiş soruda bana 160. Tepkimeyi yazdık. 0,4 molar kap 2 mol 2 litre olduğu için her biri mol sayısını, maddelerin mol sayısını hacme böldüğüm zaman molar derişimlerini hesaplamış oluyorum. Her birinin molar derişimini hesaplamış oluyorum. 0,2 mol bölü 2 oksijenin her birinin molar derişimi bu şekilde hesaplandı. Daha sonra yalancı denge kesrini ifade ediyoruz. Yani o anda belirlenen denge kesri, denge sabiti ifadesini yerine yazıyoruz. QC'mi ben 20 olarak hesaplıyorum. Yani benim QC'm, yalancı denge sabitim, benim tepkimenin denge sabitinden, derişimler yönünden denge sabitinden küçüktür. Yani 160 20'den daha büyüktür. Bu durumda tepkime dengede de değildir. Dolayısıyla eğer benim QC değerim tepkimenin denge sabitinden, dengeye ulaştığı andaki sabitten daha küçük olduğu için tepkime ürünler yönüne kaymaktadır. Ve devam ediyoruz. Sistem dengeye gelirken sabit hacimli kapta toplam basınç nasıl değişir? Burada toplam basıncın nasıl değişmesi gerektiğini söylerken mol sayısı az olan tarafa Hücum edecekti maddeler, ancak burada ürünlerde ve girenlerde 4 mol, ürünlerde ise 3 mol gaz olduğu için toplam mol sayısı ürünler yönüne doğru kayması gerekiyor. Çünkü ürünlerdeki mol sayısı daha az bulunmaktadır. Diyerek bugünkü dersimizde nokta nokta koyup bitiriyoruz. Bir sonraki derste dengeye etki eden faktörleri işlemek üzere, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.